Onun kalbine sizinle ilgili her şeyi soracağız. Şu an ne yapıyor, aklından neler geçiyor, hayatında neler olup bitiyor, sizinle ilgili düşüncesi nedir? Gelecek planlarında neler var? Her şeyi bu videoda dökeceğiz. Burada dilek kartlarımız var, mesaj kartlarımız var ve burada tarotumuz var. Odaklanın bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Evet, şimdi açıyorum. İlk olarak ona odaklanmanızı istiyorum. Sanki onun yüzünü, böyle hislerini, sizinle birlikteyken size hissettirdiklerini hissetmeye çalışın, odaklanmaya çalışın. Ve ben şimdi o şu anda ne yapıyor? Bunu anlamak için çekiyorum kartlardan. Kupa Prensi ve İmparatoriçe kartı. Diyor ki o şu anda mutlu olmaya çalışıyor. Onun şu anda hayatında mutlu olmak gibi bir planı var. Gerçek bir aşk istiyor, hayatına almak istediği bir aşk enerjisi var ve şu anda heyecanlı gözüküyor. Bu kişi siz olabilirsiniz, bir başkası olabilir. Hepsini soracağım şimdi. Ama diyor ki ben hayatıma gerçek bir aşk istiyorum. Gerçekten mutlu olacağım birisiyle birlikte olmak istiyorum. Gündemimde bu var diyor. Peki devam edelim bakalım. Ne bekliyormuş gerçek aşktan? Onu bir soralım. Kupa dokuzlusu ve yıkılan kule. Diyor ki beni şaşırtmasın, beni yarı yolda bırakmasın. Bana gerçekten sevgisini, ilgisini göstersin istiyorum. Ve saf ve akışkan bir duygu yaşamak istiyorum. Yani bu kişi çok hesap kitap yapan birisini istemiyor hayatında. Bu kişi anda kalmak, akışta olmak ve burada aşkı yaşamak istiyor. En çok istediği şey de aşk arkadaşlar. O anın büyüsü, bunu hissetmek istiyorum diyor. Peki şimdi şunu soracağım. Benim arkadaşımı, yani şu an beni dinleyen arkadaşımı nasıl görüyorsun? Onun hakkında ne düşünüyorsun ve onu nasıl görüyorsun? Evet. Diyor ki ona göre sen kendini böyle aşka bırakmıyor olabilirsin ya da çok fazla detay düşünüyor olabilirsin. Ona göre sen her şeyi yerli yerinde olmasını istiyorsun, zamana bırakmak istiyorsun ve biraz temkinli davranıyorsun. Diyor ki aslında hoşlanıyorum, beğeniyorum ama hiç akışta değil. Yani senin sanki ondan bir güç beklediğini, ondan bir cesaret almak istediğini söylüyor. O biraz daha böyle kendini bırakacak ve aşk yaşamak isteyecek birisine ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Ama senden etkilendiğini söylüyor. Peki şöyle soracağım.
Sence benim arkadaşım böyle davranıyor ama bunu yapmasının arkasında ne var? Yani birdenbire nasıl sana şimdi yani aşık olsun da her şeyi bıraksın ya, öyle bir dünya yok. Sen hak veriyor musun yani buradan baktığında? Sence niye böyle yapıyor? Bir soralım arkadaşlar, böyle de olmaz bu iş. Değnek Prensi diyor ki bak sen diyor geçmişinde çok sıkıntı yaşamışsın. Geçmişinde diyor üzülmüşsün, seni üzmüşler diyor sana diyor. Seni diyor eskiden üzmüşler. Ama ben diyor senin hayatına seni üzmek için gelmiyorum. Birlikte mutlu olmak için geliyorum ve bunu anlamanı istiyorum. Ben sana bir teklifle geliyorsam, ben sana bir şey istediğimi söylüyorsam, bu yarın bir gün seni bırakacağım, seni üzmek istediğim için değil. Şu anda içimden bu geliyor ve bunu yaşamak istediğim için diyor. Geleceğe dair hani seni yarı yolda bırakmak gibi bir planım yok diyor bu kişi. Ve bana güvenmeni istiyorum diyor. Ama geçmişte üzüldüğünü ve içinde kırık bir kalp taşıdığını bildiğini söylüyor sana. Peki şimdi tekrar bunları soracağım. Ama bize bir mesaj vermeni istiyorum. Yani şu an karşımızda olsan, tamam mı? Şu anda şurada oturuyor olsan bize benim arkadaşım hakkında ne söylerdin? Beni dinleyen arkadaşım hakkında. Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen kanala abone olun ve beğenin. Çünkü ben beğendiğinizde, abone olduğunuzda YouTube bana bir ekran açıyor, analitikler. Diyor ki işte bu videoyu yapmışsın, şu kadar insan kanala gelmiş, abone olmuş, beğenmiş. Ben buradan anlıyorum sizin videoları sevdiğinizi. O yüzden beğenmeniz, abone olmanız, yorum yapmanız benim için çok önemli. Hani siz de kanalda istediklerinizi görmeniz açısından çok önemli. Hoşunuza gidiyorsa böyle videolar lütfen izleyip izleyip geçmeyelim. Aşağıdan abone olalım. Peki, şimdi soruyorum. Karşımızdasın. Tamam mı? Seninkine soruyorum. Ve bize ne söylersin? Benim arkadaşımla ilgili hangi mesajı verirsin? Diyor ki, iki tane şey verdi. İki tane cevap verdi. Buzlar eriyor dedi. Belki aranızda bir süredir hani devam eden bir süreç var. Bir süredir belki birbirinizle biraz aranız böyle bozulmuş olabilir. Bir soğukluk girmiş olabilir. Diyor ki o buzlar yavaş yavaş eriyor. Ve sürpriz bir ziyaretten bahsediyor. Belki çok sürprizli bir şekilde onunla bir buluşmanız söz konusu olabilir. Çok yakın bir zamanda. Bu kişi kapınızı çalabilir ya da sizinle görüşmek isteyebilir ya da bir şekilde şartlar öyle gerekip bu kişiyle buluşmanız gerçekleşebilir. Peki devam edeceğim. Her şeyi soracağız dedik. Burada bırakmayacağız elbette. Bu kişi Aşktan tamam aşk yaşamak istiyor ama benim arkadaşıma baktığın zaman sence ikiniz, ona soruyorum, nasıl bir aşk yaşarsınız? Hayat size ne katar? Bir bakalım hani senle ne yaşayabileceğini, nereye kadar gidebileceğini düşünüyor ilişkinin. Diyor ki ben herkese adaletli davranmak istiyorum. Ben kimsenin hakkını yemek, kimseyi üzmek asla istemiyorum. Önce diyor hani benim hakkımdaki bu fikirlerinden vazgeçmesi lazım. Yani ben seni üzmeye gelmiyorum hayatına. Ben seni sıkıştırmaya gelmiyorum. Seni engellemeye gelmiyorum. Seninle uğraşmaya gelmiyorum. Sadece mutlu olmaya geliyorum diyor. İlk önce bunu bilmen gerekiyor diyor. Peki hadi bildi arkadaşım diyelim. Nasıl bir ilişki vaat ediyorsun? Para üçlüsü, kupa altılısı ve para dokuzlusu. Diyor ki akış içerisinde zamanla güçlenecek bir ilişki. Belki ilk başta hani o kadar da çok sağlam taşlar koyamayabiliriz bu ilişkide. Çünkü geçmişimiz o kadar sağlam değil. Yani belki yeni tanışıyorsunuz bu kişiyle ya da geçmişte hani ilişki adına atılmış çok fazla bir adım yok belki de. Önce o taşları koyacağız diyor yavaş yavaş onunla birlikte ve sonra birlikte inşa edeceğiz bir ilişkiyi. Yavaş yavaş olacak bazı şeyler diyor. Ben akışa bırakacağım, o akışa bırakacak, bana güvenecek ve sonra yavaş yavaş bu taşları birlikte koyacağız diyor. Peki sence şöyle sorayım. Senin kalbinde benim arkadaşım nerede yer alıyor? Kalbinde nerede? Bana onu göster. Kılıç dörtlüsü ve araba kartı. Diyor ki ben diyor onunla çok tesadüfi bir şekilde karşılaştım. Hayat onu benim karşıma çıkarttı. Hiç beklemediğim bir anda ben onunla karşılaştım diyor. O yüzden bu ilişkinin öylesine olmadığını düşünüyorum. Bu ilişkinin kadersel temalar içerdiğini düşünüyorum diyor. Ve ben bu ilişkiye değer veriyorum diyor. Tesadüfen biz birbirimizle bir araya gelmedik ve o benim kalbimde şu anda, kalbimde ve ruhumda diyor. Peki şunu soracağım. Bana bir mesaj vermek istersen hani arkadaşımla ilgili ne söylerdin? Neyi bilmesi gerekiyor arkadaşım? Bu arada burada sadece aşk soruları, aşk mesajları yok. Belki başka bir şey de çıkabilir, onu da söyleyeyim. Benim arkadaşımın şu an neyi bilmesi gerekiyor? Belki bu ilişki, belki hayatıyla ilgili olarak. Bu da eski Melysid logomuz. Geçmişten beri kanalda olan arkadaşlarımız bu kartları hatırlayacaklar. Çok eskiden kullandığım kartlar. Bakalım. Diyor ki bak, Hobilerine vakit ayırmak sana iyi gelebilir. Yeteneklerini ortaya çıkartabilirsin. Orada senin için bir hazine var. Belki şu anda tamam aşk konusunda bir şeyler yapıyorsun, aklında o var ama biraz kendine zaman ayırmak, biraz hobilerine zaman ayırmak hem ona şu mesajı vermen açısından iyi olabilir. Hani ben bak bir hayatım var ve sadece seni düşünmüyorum. Ya da sadece senin üzerine bir şey kurgulamıyorum. Benim çünkü ilgilendiğim pek çok şey var. Belki bu açıdan faydalı olabilir. Ve dünyayı gezmek veya yurt dışı ile ilgili bir hayalim varsa bu gerçek olabilir diyor kartlar. Belki şu an böyle fikirlerim var. Belki sevdiğin insanla bunu gerçekleştirmek istiyorsun ve kartlar bunu destekliyor. Ya da şu anda o hoşlandığın kişi belki uzakta, mesafeleri kapatabileceğini düşünüyorsun ve kartlar buna çok olumlu bir cevap veriyor olabilir. Arkadaş çevrende bir değişim görünüyor. Hatta bu değişim yeni sevgilinin arkadaşlarıyla daha çok zaman geçirme yönünde olabilir. Belki bir çevrende insanlar değişecek. Bu kişi senin hayatına girdikten sonra sevgili arkadaşım. Peki ben böyle gördüm. Eğer ki bireysel anlamda kendi yaşadığın durumu anlatıp bizden yorum almak istersen aşağıya göz atabilirsin. Beğendiysen, böyle açılımları daha fazla görmek istiyorsan abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutma diyorum. Tekrar görüşmek üzere.